BusinessHT ekranlarından tekrar merhaba. Kripto gündemle karşınızdayız. Konuğum her salı olduğu gibi albcoin Araştırma Müdürü Helin Çelik olacak. Helin'i alalım. Merhabalar Helin'cim, hoş geldin programımıza.
Merhabalar, harika, hoş bulduk.
Helin'cim, şimdi kripto para piyasası haftaya güçlü başladı. Yükseliş ivmesiyle başladı. Hatta öyle ki hafta sonu 48.152 dolara kadar da yükseldiğini görmüştük. Piyasa değeri 2 trilyon dolara aştı. O dönemden bahsediyorum. Bu piyasa değerini yukarı taşıyan Bitcoin'deki yükselişin yanı sıra aynı zamanda Cardano tarafından da destek geldiğini gördük. Altcoin'lerde de primli hareketler görüyoruz. İstersen önce Bitcoin'deki bu yükseliş devam eder mi? 50.000 artık eşik seviye oldu. Psikolojik anlamda da önemli bir eşik oldu. Yeni seviyeler nasıl belirleniyor? Haber akışı nasıl etkili oluyor? Bir toparlayarak başlayalım.
Tabii senin de dediğin gibi haftaya primli başladı kripto para birimleri. Bitcoin ve Ethereum belli kritik direnç bölgelerindeydi zaten. Buradan aldığı bir doygunlukla, reaksiyonla geri çekilmeye başladı. Şu an itibariyle piyasanın genel algısında da bir miktar zayıflama olduğunu görüyoruz açıkçası. Ancak henüz endişe etmek için erken diyoruz. Çünkü verilere baktığımız zaman Bitcoin'de son 3 ayın en hızlı toparlanmasını yaşamış olduk biz. Bu özellikle 50 binlere varan 50 binlere merdiven dayamasıyla diyelim. Ancak kanalın üst bandından hiç ayrışmadı ve sürekli bir fon girişi oldu. Burada da beklentiler daha üstte olduğu için Ethereum ve Bitcoin'de bir birikim yaşandı ve aşırı alım bölgesine ulaştı.
Hali hazırda bir miktar dediğimiz gibi geri çekilme var. Altcoin piyasası canlandı. Buradaki dominans oranları ciddi derecede dengeleri değiştirdi diyebiliriz. Şu an itibariyle Bitcoin'in dominans oranı %44, Ethereum'un %18 ama Ethereum %20'nin üzerine çıkmıştı. Özellikle güncelleme sonrasında ağda bir rahatlama olmuştu ve yine incelediğimiz zaman coin yakımları da devam ettiği için taleple örtüşme pozitif bir reaksiyona sebep oldu. Cardano'dan pozitif haberler gelmesiyle bir kısım Ethereum yatırımcıları Cardano kanadına kaymayı tercih etti ve Cardano 2'nin üzerini çok rahat test etti. Hatta seninle yaptığımız bir yayında biz yine Cardano'nun iki potansiyelinin, ikilerdeki potansiyelinin çok canlı olduğunu belirtmiştik hatırlarsan.
Evet, radyo programımızda konuşmuştuk.
Beklentilerimiz doğrultusunda Evet. Beklentimiz doğrultusunda da bir fiyatlama geldiğini gördük. Açıkçası mutluyuz bu açıdan. Yeni seviyeler nasıl belirlenmeli? Şimdi şu an canlı olarak baktığım zaman 4 saatlik grafikte Bitcoin dolar kanadında yukarı yönlü bir kanal fiyatlamasını gözlemliyoruz. 45.480, 45.500 seviyelerinde güzel bir destek alanı var. Burada tutunmaya çalışıyor ve bu da kanalın orta bandına denk geliyor. Şimdi bizim için ayrıştırıcı bant aralığı 45.500 ile 47.800. O bant yukarı kırılmadığı müddetçe biz aşağı yönlü oluşabilecek gevşemeleri olağan karşılayabiliriz. Nereye kadar? İlk etapta maksimum 45.000 seviyesine kadar. Çünkü Bitcoin dolar paritesinin 45.000'in üzerinde oluşturduğu fiyatlama anlamlı gözüküyor. Onun altına sarktığı zaman bu sefer kanal desteğinin gündeme gelme ihtimali var. Burada da kademeli olarak 43.800 ve 42.700 seviyelerini takip ediyor oluruz. Genel algıda dedik ki son 3 ayın toparlanması, çünkü kârda olan adresler 3 ayın zirvesine ulaştı. Rezervler, borsadaki rezervler hala düşmeye devam ediyor ve madenciler birikim yoluna gidiyor. Yani burada bir çıkış yapmıyor, ne borsalara aktarıyor ne de satış yapma yoluna gidiyor. Madencilikte kullanılan cüzdanlarda bitcoinler biriktiriliyor. Buradaki tehlike şöyle meydana geliyor. Madencilerin elinde çok yüklü bitcoin olduğu için yaptıkları satış neticesinde piyasadaki kritik döngüleri değiştirebilme potansiyeline sahip. Ama biz şu an o potansiyelden bir miktar uzak olduğumuzu görüyoruz. Bu da orta uzun vade hedeflerinde çok fazla bir bozulma olmadığını söylüyor aslında bize.
Evet Elin'cim, şimdi zaten Ethereum tabanındaki güncellemeyi genel kripto para piyasası için çok yakından takip etmiştik. Fiyatlamalara da yavaş yavaş girdiğini görüyoruz. Altcoin'lerdeki temel hareketin sebebi zaten Bitcoin'de neredeyse 13 Nisan'da sanıyorum biz zirveyi görmüştük. 64 bin dolar seviyelerinde bir zirve görülmüştü. Ondan sonraki en yüksek seviyelerde şu anda geziyor. Ama Ethereum güncellemesi bu şu anda fiyatlarda çok etkili mi?
Şu an itibariyle bu biraz daha etkisini yitirmeye yönelik bir fiyatlamada diyebiliriz. Neden? Çünkü aslında beklenti burada karşılandı. Yani haber akışı etkisini bir miktar yerine artık kar realizasyonlarına bıraktı. Bu yüzden Ethereum'daki harekette 3300'lerde, 3350'lerde kısıtlı kaldı. Daha fazla ivme kazanabilir miydi? Belki piyasa döngüsü biraz daha elverişli olsaydı biz muhtemelen Ethereum dolar paritesinde biraz daha yukarı yönlü hareketliliği destekleyici reaksiyonların geldiğini görebilirdik. Longlardaki ya da dominans oranındaki artışı daha fazla hissedebilirdik. Ama bizim geçtiğimiz günlerde, hatta geçtiğimiz haftalarda biliyorsun bir Çin etkisi vardı, regülasyonlar ekseninde çok fazla kaldı. Bir delta varyantının en başındaki panik havasından biraz negatif etkilendi. Sonrasında bir miktar kendine geldi ama bu da tabii Ethereum'un fiyatını baskılayan sebeplerden biri oldu. Hali hazırda yine 3200'lerin üzerinde tutunma çabasını gözlemliyoruz biz. Eğer Ethereum 3350'leri kırabilirse o zaman kademeli olarak bir sıçrayış görebiliriz. 3500'ler ve sonrasında 3800'ler bizi bekliyor olabilir.
<coughs> Özür diliyorum. Helin, sen korku ve açgözlülük endeksini de yakından inceliyorsun. Videolarında da dikkat ediyorum, yer veriyorsun. Korku ve açgözlülük endeksi bize neler söylüyor? Şu anki verileri nasıl okumak gerekir?
Evet, şu an hala korku ve açgözlülük endeksine baktığımız zaman yatırımcının alış iştahının yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Yani hem piyasaya girmekten çekinmiyor hem de buradaki işlemlerine devam ediyor. Biz asıl 50'nin altında olduğumuz zaman, korku kanadında olduğumuzda piyasada yükseliş emareleri gözükse dahi yatırımcının, piyasa aktörlerinin plana dahil olmasına çok fazla beklemiyoruz. Ama şu an 50'nin üzerine çoktan geçtik ve 72 seviyelerinde ilerliyor bu endeks. 0 ile 100 arasındaki bir skalası var bu arada, onu da belirtmiş olalım. Şu an itibariyle dediğimiz gibi alımlar yerinde, finansal piyasalarda işlem yapmak isteyen yatırımcı kriptolara da girmekten korkmuyor diyebiliriz. Bu yüzlere doğru gitmeye başladığı takdirde biz ama alert olacağız. Neden? Çünkü bu sefer gerçekten bir doygunluk olacak ve bir düzeltme ihtimali üzerinde konuşmuş olacağız. Ama bu endekste şu an itibariyle herhangi bir sıkıntı olmadığını söylüyor bize.
Evet, şimdi izleyenlerimize istersen bir programımızın ortalarındayız. Tekrar hatırlatalım. Sizler de bize soru, yorum gönderebilirsiniz efendim. Twitter'dan gönderebilirsiniz, Facebook'tan, YouTube'dan da gönderebilirsiniz. Yavaş yavaş da sorularımız düşmeye başladı zaten. Siz sormak istediğiniz altcoin'lerin hepsini gönderin. Ben programın sonuna yaklaştığımızda Helin'e sorayım. Çünkü şu anda yine konuşmamız gereken bir haber akışı var. Mesela Walmart tarafından gelen bir haber vardı. Dikkate değer bir haberdi değil mi Helin? Kripto para ve blockchain zinciri uzmanı aradıklarına yönelik Amazon'un ardından gelmesi bu hareketin bir nebze daha anlamlı kıldı. Nasıl değerlendirmek gerekir?
Tabii bunlar şimdi rakip şirketler biliyorsunuz, bir söylenti dahi olsa, farklı bir aksiyon dahi olsa demek ki piyasada ufak bir kırıntı kripto paralara dair yaşandığı an biz rakiplerden bu tarz atılımlar göreceğiz. Bu domino taşı etkisi yaratır. Yani piyasayı besleyen de bir durumdur. Bir kuruluş çıkıyor, hem blockchain teknolojisini kullanmaya karar veriyor, hem arkasından kripto para birimlerini belki entegre etmeye kalkıyor. Rakip başka bir de farklı bir aksiyonla benzer alana girmeye çalışıyor. Şimdi hepsinin oyun alanı farklı. Yani totalde evet benzer bir çatı altındalar sektör olarak belki ama hareket alanlarını kendi kar marjı nerede yüksekse orada kuruyor haliyle. Şimdi birkaç dalgaya yayılan bir etki gördüğümüz zaman biz tabana da yayılan bir bilinirlik bekleyebiliriz buradan. Yani ne demek istiyorum? X bir şirket, Y bir şirketin belki de oyun alanına çok dahil olmadan dünyanın farklı bir alanında daha güçlüdür. Diğeri öbür alanda güçlüdür ama total olarak birbiriyle rekabet içine girmeye çalıştıkları alanı bölgelere yayacaklar. Yani bu o yüzden bizim için çok anlamlıydı, heyecan verici bir unsurdu. Microsoft da diğer kanattan kriptolara geçti. Ethereum tabanını kullanmaya söylemeye başladı. Artık kripto paraların kendi tabanları farklı entegrasyonlar içinde hayat bulmaya başlayacak. Bu da en nihayetinde sadece tabanı kullanıp kripto para birimlerine yabancılaşmayı getirmez. Kripto para birimlerine de olan ilgi düzeyini pekiştirebilir, artırabilir ve tabana yayıldığı takdirde bu ilgi düzeyi güzel bir manzara bizi bekliyor olur. En azından ticaret hacminin gelişmesi için ve piyasa büyüklüğünün daha da derinleşmesi için, daha doğrusu likiditenin artması için bizim için önemli.
Evet Helin, istersen biraz da zincir verilerindeki son durum ne, neler söylüyor bize kripto para piyasasının güncel durumu için ve kısa vadede belki bir öngörü yaratabilmek için biraz daha zincir verilerini inceleyelim mi?
Evet, inceleyelim. Tüm borsaların, küresel borsaların Bitcoin rezervlerine baktığımız zaman buradaki fiyat rezervi ayrışmasının devam ettiğini, bir açılma olduğunu ve rezervlerin düşmeye başladığını gözlemliyoruz. Yanı sıra bu sadece Bitcoin değil, Ethereum'da da bu arada ciddi bir rezerv düşüşü mevcut. Hem staking etmekten dolayı hem coin yakımından dolayı ve talep de güzel geldiği için bu kanatta da bir gerileme söz konusu. Bu bizim için tabii ki fiyat açısından bakacak olursak pozitif yansıyor. Diğer açıdan Ethereum'un kullanım oranları arttı. Yapılan araştırmalara göre küresel firmalardaki Ethereum alışları satışları yeri geldi. Bitcoin alış satışlarına oradaki hacmi geçti ve Singapur'da şu an Ethereum Bitcoin'den daha çok ilgi görüyor. Böyle bir verimiz var. Diğer açıdan madenciler rezervlerini artırıyor demiştik. Bunun dışında çıkışlarına baktığımızda en azından sağlamasını yapmak adına madenci cüzdanlarından çok az çıkışların yaşandığını gözlemliyoruz. Bir de Borsalara girişlere bakıyoruz. Borsalara, cüzdanlardan borsalara daha doğrusu yaşanan girişlerde de bir zayıflama söz konusu.
Peki istersen birazcık izleyenlerimizin sorularına doğru geçiş yapalım. Senin için de uygunsa altcoin'lerdeki hareketlere biraz bakalım. Polkadot sorusu geldi bize. Bununla birlikte yine BitTorrent sorusu geldi. O ikisinden devam edelim. Yine ben geldikçe sana yönlendireceğim.
Tamamdır. Bakalım. Bu arada Polkadot yine son birkaç günde dominans oranını artıran kripto para birimleri arasında. İlgi düzeyi gerçekten artmış durumda. Hem Polkadot bu arada hem Bitcoin Cash. Biliyorsunuz Polkadot aynı zamanda Ethereum'a rakip olarak da görülüyor. Şu an itibariyle 26 direncini, hatta 26.77 direncini test ediyor. Bir çanak görünümü var. Özellikle günlük grafikte baktığımız zaman 26'ları kırması, üzerinde tutunması ve buradaki kalıcılığını sağlamlaştırması bizim için önemli olacak. Bu takdirde biz kademeli olarak Polkadot'un yükselişine şahit olabiliriz ve bu evrede de 31.67, 35.52 ve sonrasında 38.22'leri göz önünde bulundurabiliriz. Eğer 26'ların üzerinde kalıcılık sağlayamazsa biz ilk etapta 9 günlük hareketli ortalama desteğini takip edelim günlük grafikte. Bu da 22 seviyelerine denk geliyor yaklaşık olarak. Sonraki süreçte ise 20.55 ve 17.30. Ama bizim burada hareketli ortalamayı aşağı yönlü kırmadığı müddetçe en azından ortalama desteğinden güç alarak tekrar 26'lara doğru reaksiyon göstermesini bekleyebiliriz. Olası bir geri çekilmede. Ana fiyatlama açısından da 26'nın üzeri bizim için kritik olacak. Hatta biz ona 27 diyelim. Çünkü borsalar arası farklılık görülebiliyor biliyorsunuz ki.
Hı hı.
27'nin üzeri de kaldığı müddetçe long pozisyonların hacminde artış yaşanması beklenebilir ama son 1-2 gündür çok fazla yüklendiler Polkadot'a, aşırı alım bölgesinde, yani bu arada RSI aşırı alımda pik yapmış durumda, yani 80'leri vurmuş durumda. Buradan yaşanacak gevşemelerde çok fazla korkutmasın dediğimiz desteklere kadar.
Evet, BitTorrent takip ettiğiniz kripto para birimleri arasında mı?
Evet, BitTorrent'a da bakalım. Hacmi çok zayıf ilerliyordu. Biliyorsun seninle yaptığımız programlarda da sıklıkla BTT ne olur, nasıl olacak, hepsi ivmelendi, bu kaldı diyorlardı.
Evet.
Şimdi o gün bugün müdür bakacağız ama 0005 seviyesini test etti ve buradan bir miktar geri çekildi. Açıkçası şu an bir miktar kritik bir alanda çünkü hem 9 günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü test ediyor hem de 0004'leri test ediyor ama buradan ne kadar hacimli alım gelecek buna bakmak lazım. Aslında Polkadot için söylediğim şeyler hacim ve RSI analizi açısından BitTorrent için de geçerli. Buradan gevşemeler normal ama hareketli ortalamayı hacimli bir şekilde kırmasın. Biraz altına sarkabilir, problem yok ama dikey bir şekilde, hacimli bir şekilde kırarsa satış baskısı bir miktar daha devam edebilir. Şu an itibariyle en azından Bugün itibariyle dünü ve önceki gün kısmi satıcılı geçirdi ama bugün itibariyle ufak tefek toparlanma izlerinin görülmeye başladığını gözlemliyoruz. Dediğimiz gibi 0.0050'ler kırılırsa 0.006'lar, 0.64'ler daha doğrusu takip edilebilir kademeli olarak.
Evet. Şimdi izleyenlerimizden gelen son bir kripto paraya da bakalım. İstersen Solana yorumu alabilir miyim diye sormuş Alp Bey bize. Var mıdır acaba incelediğiniz bir haber akışı o taraftan?
Bakalım Solana haberi. 4 saatlik grafikte baktığımız zaman Bollinger üst bandından kuvvet alarak ilerlediğini gözlemliyoruz. Şu an itibariyle 75 seviyesini, 75-50 seviyesini yukarı yönlü test ederek buradan bir miktar tepki aldı. Şimdi hacmen zayıf olan kripto para birimleri son birkaç gündür inanılmaz derecede primli ilerliyor. Yani çünkü Bitcoin'de kar realizasyonları yapıldı, beklentiler karşılandı, keza Ethereum'da da öyle. Şimdi böyle olunca yatırımcı bir noktadan diğer noktaya kayıyor. Şimdi bunu nasıl değerlendirmek lazım? Bir piyasa hacmi büyüyor. Yani biz 2 trilyon doların üzerine çıkmış durumdayız. Piyasa genişlerken dominans oranı herhangi bir kripto para biriminde azalıp artıyorsa bu demek oluyor ki yatırımcı kayışı meydana geliyor. Yani biz Bitcoin ve Ethereum'da yaşanan düşüşü piyasanın geneline mal etmemeliyiz. Bu bir. İkincisi, hacmen zayıf olan kripto para biriminde yatırımcının beklentisi karşılandı mı, karşılanmadı mı? Bir miktar fazla alınmış gözüküyor ama Bitcoin ve Ethereum'un bir yapacağı son hamleyle nereye gidebileceği ve direnci kırıp kıramayacağı önemli. Kritik dirençler kırılırsa bu sefer hacmen zayıf olan kriptolardan çıkıp oraya bir kayış olabilir ama bu süreç içinde takip edeceğimiz bir şey. Şu an itibariyle Solana'da da 75 kırılırsa 82 ve 86'lara kadar ivme yakalanabilir. Yer yer gevşemeler görülebilir. Biz bunu ilk etapta 68 sonrasında 65 seviyesine kadar tolere edebiliriz. Yeni bir dip arayışına girmediği sürece sıkıntı yapmamıza gerek yok.
Peki Helin'cim, programımızın sonuna geldik. Son olarak eklemek istediğin, belki hani bu hafta şu coinlere dikkat edelim, bunları takip edelim ya da şu haber akışına dikkat edelim dediğin, kapatmadan önce eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet, aslında Çin'den gelen verilere dikkat edelim. Çünkü orada da yine bazı şirketlerin aksiyonlarını kısıtlayıcı hamleler meydana geldiğini gözlemliyoruz. Yeni böyle bir yarım saat önce çıkan bir okuduğum bir habere göre. Ama bu şu an itibariyle kripto para piyasasına baskılayacak düzeyde değil. Ama ne olur ne olmaz, bizim en azından gözümüz kulağımız bir nebze oradan gelecek olan haberlerde olsun. Yarın FOMC tutanakları var. Dolar endeksine ve buradaki istihdam, enflasyon gibi Dinamiklere, buradaki verilere kulak kesilelim. Cardano, XRP göz önünde olsun. XRP çünkü atağa kalktı. Daha doğrusu Ripple yönetimi atağa kalktı. Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na bir dizi itiraz sunuyor. Eğer bu itirazlar karşılık bulursa özellikle Slack yazışmaları konusunda yine XRP'de de belki bir miktar daha en azından dün ve ondan önceki gün test ettiği seviyeleri test ederek yine bir pay bırakmasını bekleyebiliriz. 1.33'leri de kırarsa ivmeye biraz daha devam edebilir. 1.45, 1.66 görünür olabilir diyoruz.
Evet, zaten XRP'yi sana aslında ayrıca soracaktım.